Start verildi. 6 numaralı Yeni Sistem 1,5-2 boy kadar geç çıkış yaptı. 8 numaralı Çevik Turbo liderliği aldı. Bir boy gerisinde orta kulvarda 2 numaralı Kerpiçli ikinciliğe girdi. Bu arada 4 numaralı Rock Family isimli safkan koşuya başlayamadı sevgili yarışseverler. 2 numaralı, evet, 10 numaralı Fındık Felhan'da az önce Berkan Çığla'yı düşürdü. Buradan safkanın ilgilerine ve Berkan Çığla'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. 2 numaralı Kerpiçli önde, bir boy gerisinde 5 numaralı Yağız Eren ikincilikte, yarım boy geride içeride 8 numaralı Çevik Turbo dışında 1 numaralı Kadir Güm yarım boy kadar geride orta kulvarda 9 numaralı Ervanaz 1,5 boy geride 12 numaralı Nida Hatun, daha sonra 7 numaralı Yüksek Kaya 2 boy geride 11 numaralı Ihlamur Kasrı dışında 6 numaralı Yeni Sistem 2 boy kadar geride de 3 numaralı Lordum sırasıyla düzde 2 numaralı Kerpiçli önde çıktı. Orta kulvarda 5 numaralı Yağız Eren onu yakaladı. Onların 2 boy gerisinde dışarıda 1 numaralı Kadir Gün orta kulvarda 8 numaralı Çevik Turbo daha geride dışarıda da 9 numaralı Ervanaz'ın atakları var. Yanlarından 12 numaralı Nida Hatun da gelmeye çalışıyor. 5 numaralı Yağız Eren asfalt önde, içeriden tekrar 2 numaralı Kerpiçli dışlarından 8 numaralı Çevik Turbo'nun dışından da 1 numaralı Kadir Gün'ün atakları var. 5 numaralı Yağız Eren yine asfalt önde içinden 2 numaralı Kerpiçli dışarıdan 1 numaralı Kadir Gün ve 8 numaralı Çevik Turbo gelmeye çalışıyor. Farkı 2 boya kadar çıkardı 5 numaralı Yağız Eren. Son metrelerde farkı 3 boy kadar 5 numaralı Yağız Eren koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Kadir Gün ikinci oldu. Üçüncülük için 3 numaralı Lordum, 2 numaralı Kerpiçli ve 6 numaralı Yeni Sistem üçlüsü potoyu birlikte geçtiler. 5 numaralı Yağız Eren Halis Karataş'la 4. koşuyu kazandı.